Hayatına alacağın kadın seni sadece bir ömre değil, bir sonsuzluğa götürür. Ya cennete ya da hiç dönmek istemeyeceğin bir karanlığa. Çünkü herkes kaderini yaşar ama kaderin kimi zaman bir insan suretinde gelir. Bazı kadınlar vardır, Allah'ın yeryüzündeki rahmetidir. Seni düşerken tutar, secdeye yaklaştırır, varlığını hatırlatır. Ama bazıları da vardır ki seni yavaş yavaş Allah'tan koparır. Fark etmeden kalbini kurutur. Gözlerini hakkın nuruna kapatır. Ve sen bunu aşk sandığın için anlamazsın. İşte tam da bu yüzden Allah bazı kadınlardan uzak durmamızı ister. Ayetlerle, kıssalarla, ibretlerle bizi uyarır. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun demesi boşuna değildir. Çünkü bazen seni yakan şey sevdiğini sandığındır. Bu video seni sadece bilgiyle değil, hakikatle yüzleştirecek. Eğer gerçekten Allah'ın razı olacağı bir hayat istiyorsan, bu 7 kadın tipini öğrenmeden kimseyi kalbine buyur etme. Sonuna kadar izle. Çünkü gözünün önünde duran ama görmediğin tehlike belki de tam olarak budur. 1. Allah'ı hayatının merkezine koymayan kadın. Bir kadının güzelliği seni büyüleyebilir, zekası seni etkileyebilir, duruşu seni hayran bırakabilir. Ama eğer kalbinin merkezinde Allah yoksa, o güzellik bir gün gözüne karanlık görünür. O zeka seni küçümsemeye başlar. O duruş sana yabancılaşır. Çünkü bir insan Allah'tan uzaksa ne kadar yakın gibi dursa da seni içten içe boşluğa sürükler. Allah'ı hayatının merkezine koymayan bir kadın seni de merkezinden uzaklaştırır. Onun öncelikleriyle senin değerlerin çatışır. Sen sabrı seversin, o sabırsızdır. Sen tevekkül edersin, o her şeyi kontrol etmek ister. Sen dua edersin, o sadece hesap yapar. Ruhunla onun kalbi arasında bir bağ kuramazsın. Çünkü o kalbin asıl sahibine teslim olmamıştır. Unutma, insan en çok zaman geçirdiği kişinin ruhunu taşımaya başlar. Eğer yanında Allah'tan habersiz biri varsa, onun korkuları sana da geçer. Onun hırsı seni de sarar, onun kaygıları ruhuna siner. Ve bir bakarsın, sen eskiden olduğun adam değilsin. Artık dua etmek zor gelir, kalbinde bir sıkışma vardır ama nedenini bilmezsin. Çünkü kalbinin yanına koyduğun insan seni maneviyattan uzaklaştırıyordur. Seni yavaşça dünya telaşına, geçici hırslara, yapmacık bir mutluluğa çekiyordur. Ve sen bunun farkına bile varmazsın. Çünkü bu değişim sessiz olur. Bir kadının Allah'la olan ilişkisi seninle kuracağı ilişkiyi belirler.
Eğer o Allah'tan korkmuyorsa senden de çekinmez. Eğer o kalbini Allah'a teslim etmemişse sana da gerçek sevgi veremez. Çünkü hakiki sevgi Allah korkusuyla beslenir. O korku yoksa sadakat da yoktur, merhamet de, sınır da. Her şey çıkar üzerine kurulur ve sen o ilişkide ne yaparsan yap hep eksik kalırsın. Allah'ın hayatında bir yeri olmayan bir kadınla huzur dolu bir hayat inşa edemezsin. Çünkü o kadın her kararda Allah'ın rızasını değil, kendi nefsini önceler. Senle değil, kendi arzularıyla yaşar. Ve en acısı da şu olur. Onun gözünde sen ne kadar sevilirsen sevil, Allah kadar önemli değilsin. Çünkü o zaten onun hayatında yoktur. Seninle değil, kendi dengesizliğiyle yürür. Bu yüzden bir kadının Allah'la olan bağını görmeden onunla bir ömürlük yola çıkma. Çünkü sen ruhunu onun yanında bırakacaksın. Oysa ruhun sadece Allah'a emanet edilir. Yanında Allah yoksa geriye sadece boşluk kalır. Bu yüzden ilk ve en önemli madde budur. Allah'ı hayatının merkezine koymayan bir kadından uzak dur. Gözünün nuru gibi koru kalbini. Çünkü kalbin seni Allah'a götürecek yolda en kıymetli azığın olacak. Onu yanlış kişiye emanet edersen geri dönmen zor olur. 2. Sürekli şikayet eden, her şeyde kusur bulan kadın. Bir kadının kalbi şükürle doluysa hayatındaki eksikler bile berekete dönüşür. Ama eğer bir kadının dili sürekli şikayet ediyorsa hiçbir şey yetmez hale gelir. Neye sahip olursa olsun daha fazlasını ister. Ne yaparsan yap mutlu olmaz. Her nimet onun gözünde bir eksiklik gibi görünür. Ve bu hal sadece kendi iç dünyasını zehirlemez, senin huzurunu da tüketir. Çünkü insanın yanında sürekli şikayet eden biri varsa bir süre sonra kendisi de hayatına itiraz etmeye başlar. Şikayet kalbi karartan bir alışkanlıktır. Bir kadının dilinde sürekli memnuniyetsizlik varsa bu onun Allah'ın verdiğiyle barışık olmadığını gösterir. Allah'ın takdirine razı olmayan biriyle yol yürümek zordur. Çünkü o kadın her zaman hayatın daha kötü yanlarını görür. Her güzel anı gölgeleyecek bir bahane bulur. Sana bile zamanla minnet duymayı değil, seni eksik hissettirmeyi öğretir. Sen çabaladıkça o daha çok ister, sen sustukça o daha çok konuşur. Ve sonunda sen yorulursun ama o hala yetinmez. Allah kuluna verdiği nimetlere karşılık şükretmesini ister. Şükredenin nimetini artıracağını, nankörlük edeni ise zorlukla baş başa bırakacağını bildirir. Bu sadece maddi nimetler için değil, bir insanın hayatına aldığı her şey için geçerlidir. Bir kadının sana karşı tutumu da buna dahildir. Eğer bir kadın Allah'ın sana verdiklerini küçümsüyorsa, seninle birlikte yaşadığı hayatı hor görüyorsa, bu seni Allah katında da bereketsizleştirir. Çünkü sen onunla sadece evini değil, kaderini de paylaşıyorsun.
Bazı kadınlar dışarıdan çok anlayışlı, çok medeni, çok bilinçli görünebilir. Ama içinde sürekli şikayet eden bir ses taşıyorsa, o ses zamanla senin iç huzurunu bastırır. Her gün biraz daha sabrını tüketir. Gözünü doyuramadığın bir kadınla gönlünü doyuramazsın. Allah'a teslim olmuş bir kalp huzur verir. Ama Allah'ın takdirini sorgulayan bir dil huzuru daima bozar. Bu yüzden bir kadını değerlendirirken sadece sözlerine değil, neye ve nasıl şikayet ettiğine de bak. Çünkü şükür Allah'a olan güvenin bir işaretidir. Şikayet ise kalbin neyle dolu olduğunun göstergesidir. Sürekli kusur bulan, her şeye burun kıvıran, memnuniyet nedir bilmeyen bir kadınla yol yürümek, dikenli bir yolda yalınayak yürümek gibidir. Seni sevse bile mutlu edemez. Çünkü önce kendisiyle barışık değildir. Ve unutma, iç huzuru olmayan bir kadın zamanla senin içindeki sessizliği de bozar. 3. Sınır tanımayan, saygı duymayan kadın. Bir ilişkide sevgi yetmez. Saygı yoksa sevgi zamanla incelir, kırılır ve kaybolur. Bir kadın sana sınır koymuyorsa, neye inanırsan inan fark etmez, sonunda senin değerlerini de çiğner. Çünkü saygı sadece sözle olmaz. Davranışla, duruşla, en önemlisi de haddini bilmekle olur. Allah kullarına bile sınır koyarken, bir kulun başka bir kula karşı sınır tanımaması sadece karakter zayıflığı değil, inanç eksikliğidir. Sınır tanımayan bir kadın önce sözleriyle başlar. Şaka diyerek küçümser, özgürlük diyerek haddini aşar. Sonra senin inandıklarını sorgulamaya başlar. Bu devirde hala böyle mi düşünüyorsun der, biraz modern ol der. Seni sen yapan çizgileri silmeye çalışır. Ve sen buna başta ses etmezsen bu saygısızlık büyür. Bir gün bakarsın senin önünde rahatça harama giriyor, senin yanında bile haya duymadan konuşuyor. Çünkü artık senin inançlarını değil, sadece kendi hevesini dikkate alıyor. Allah erkeğe koruyup gözetme sorumluluğu verirken, kadına da bu sorumluluğa saygı gösterme bilinci verir. Eğer bir kadın bu dengeyi reddediyorsa, kendi nefsini her şeyin üstünde tutuyordur. Böyle bir kadınla ne ahlak korunur ne de huzur kalır. Çünkü o kadın kararlarında Allah'ı değil, sadece kendi isteklerini merkeze alır. Ne söylenmesi gerektiğine değil, ne hissettiğine bakar. Sana karşı sesini yükseltmeyi hak sayar, sabrını zayıflık olarak görür. Sen geri çekildikçe o daha çok ileri gider. Unutma, saygı olmayan bir yerde sevgi zamanla acıya dönüşür. O yüzden bir kadının sadece nasıl sevdiğine değil, nasıl tartıştığına da bak. Sınır tanımayan biri öfkelendiğinde seni incitir, dilini silah gibi kullanır, sonra da ben öyle demek istememiştim der. Ama söz yayıldıktan sonra geri alınmaz. Yaraya tuz basmak gibi işler içini.
Ve böyle biriyle yaşamak her gün yavaş yavaş tükenmektir. Bir kadın seni Allah'a yaklaştırmak istiyorsa önce sana Allah'ın verdiği değeri hatırlatır. Ama saygı duymayan bir kadın seni sıradanlaştırır, değersizleştirir, seni kendi gözünde bile küçük hissettirir. O yüzden sevgiye aldanma, saygıya bak. Çünkü bir gün aşk azalabilir. Ama saygı varsa ilişki ayakta kalır. Yoksa en sağlam yapı bile çürür. Allah'ın sana verdiği haddi kimsenin çiğnemesine izin verme. Özellikle de yanında olmasına izin verdiğin kadın. 4. Dünyayı hayatının merkezi yapmış, ahireti unutan kadın. Bir kadının bakışı sadece dünyaya odaklanmışsa, onun kuracağı hayat da sadece bu dünya kadardır. Parayı, statüyü, markayı, gösterişi, dışarıdan nasıl göründüğünü her şeyin önüne koyuyorsa, o kadınla çıktığın yol seni Allah'a değil, yorgunluğa götürür. Çünkü kalbi dünya ile dolu olan bir kadın asla yetinmez, doymaz, durmaz, sakinleşmez. Sürekli daha fazlasını ister, hep biraz daha ötesine ulaşmak ister. Oysa Allah dünya hayatının sadece bir oyun ve oyalanca olduğunu açıkça bildirir. Kalbi bu oyuna kaptırmış bir kadınla sen gerçek huzuru asla bulamazsın. Bu kadın tipinin bir başka tehlikesi daha var. Dünya onun için her şey olduğu için sınır tanımaz. Helal haram ayrımı gitgide silikleşir. Gösterişli bir düğün için faizle borca girer. Çevresi görsün diye tesettürü hafife alır. Bir kereden bir şey olmaz diyerek seni de Allah'ın çizdiği sınırları aşmaya ikna etmeye çalışır. Çünkü o kadının merkezinde Allah yoktur, ahiret yoktur, sadece bu dünyada nasıl daha çok beğenileceği vardır. Kalbi derin değil, yüzeyseldir. Sen onunla içini paylaşamazsın. Çünkü onun ilgisi içe değil, dışa dönüktür. Zamanla sen de değişmeye başlarsın. Daha çok kazanma hırsı seni ele geçirir. Daha çok beğenilme, daha fazla şey alma arzusu seni kuşatır. Önceliklerin kayar, inançların zayıflar. Bir bakarsın, sen artık eski sen değilsin. Allah'ı merkeze koyduğun o iç huzuru yerini sürekli bir telaşa bırakmış. Çünkü seninle aynı yöne bakmayan biriyle yola çıktın. Sen sonsuzluğu düşünüyordun, o sadece bugünü yaşıyordu. Sen kalıcı olanı arıyordun, o geçici olana bağlanmıştı. Allah dünya için yaratmadı seni. Kalbine bu kadar sıkışan hiçbir şeyi merkezine alma diye uyarıyor. O yüzden yanında olacak kadın da seni ahirete hazırlamalı. Seni secdeye yaklaştırmalı, ölüm gerçeğini unutturmamalı. Eğer yanında biri varsa ve o sana bu hakikati unutturuyorsa, İşte o en tehlikeli unutuşlardan biridir. Çünkü şeytan bazen seni Allah'tan uzaklaştırmak için günahı değil, dünya sevgisini kullanır. Yanındaki kadın seni Allah'a götürmüyorsa yavaş yavaş senden Allah'ı alır. Fark ettirmeden, sessizce, adım adım. O yüzden sadece güzel olduğu için, sadece zarif konuştuğu için, sadece iyi anlaşabildiğin için bir kadını hayatına alma. Önce kalbine bak. Kalbi dünya ile mi dolu yoksa Allah korkusu ve ahiret bilinciyle mi? Çünkü sen onunla sadece bir ev değil, bir kader kuracaksın. Yanlış kalbi merkez yaparsan sonunda sen de yönünü kaybedersin. 5. Ne ailesine ne erkeğine sadakat göstermeyen kadın. Sadakat bir kadının kalbinin ne kadar derin, ne kadar güçlü ve ne kadar temiz olduğunu gösterir. Çünkü sadakat sadece aldatmamak değildir. Sadakat bir insanın arkasını konuşmamaktır. Zor zamanda yüzünü çevirmemektir. Hakkında söylenen kötü sözlere karşı dimdik durabilmektir. Ailesine bağlı olmayan, geçmişini hor gören, anne babasına saygı duymayan bir kadın, yarın senin ailene de sana da aynı uzaklığı gösterebilir. Çünkü kalpte vefa yoksa hiçbir bağ sağlam kalmaz. Allah ana babaya iyi davranmayı, onlara saygı göstermeyi defalarca vurgular. Bu sadece bir ahlak meselesi değil, aynı zamanda bir imtihan vesilesidir. Bir kadın kendi annesini küçük görüyor, babasının otoritesine sürekli itiraz ediyorsa, bu onun otoriteyle değil, merhametle de problemi olduğunu gösterir. Çünkü saygı seçilerek gösterilmez. Gerçek sadakat bir insanı sadece iyiyken değil, zayıfken de sevebilmektir. Sen onun gözünde değerlisin. Evet, ama ya bir gün düşersen, seni hala aynı sadakatle taşıyabilecek mi? Yoksa sende de kusur aramaya mı başlayacak? Bir kadının dili ailesini küçümsüyorsa seni de zamanla değersizleştirir. Çünkü sadakat alışkanlıktır. İnsan bir kere terk etmeyi normalleştirdiyse sonra kime dönerse dönsün hep bir adım dışarıda kalır. Hatalarıyla yüzleşmeyen, her tartışmada geçmişini suçlayan biriyle huzur değil, sürekli bir savunma hali yaşarsın. Sen susarsın, o daha da konuşur. Sen korumaya çalışırsın, o kırar ve sonunda sen tükenirsin. Sadakat Allah'ın sevdiği bir özelliktir. Çünkü Allah sadık kullarını över. Bir kadın bu niteliği taşımıyorsa ne kadar güzel görünürse görünsün kalbinde boşluk vardır. O boşluk seni içine çeker ve sonunda yine düşen sen olursun. Çünkü bir kadın senin arkanda durmuyorsa yanında durmasının bir anlamı kalmaz. Şunu asla unutma. Ailesine sadakat göstermeyen bir kadın senin ailene de sadakat göstermez. Sana vefa duymayan biri seni sever gibi yapabilir ama seni gerçek anlamda taşıyamaz. Bir gün gelir, sen en çok ihtiyacın olduğunda onun yüzünde anlayış değil, soğukluk bulursun. Ve işte o an Kalbini verdiğin kişiyi aslında hiç tanımadığını fark edersin. O yüzden sadece seni güldüreni değil, zor zamanda yanında dimdik durabilecek olanı seç. Çünkü hayat sadece iyi günlerden ibaret değil. Sadakat işte o kötü günlerde kendini belli eder. Allah'a sadık olmayan bir kalp kula da sadık kalamaz. 6. Kendini merkeze koyan, her şeyin kendi etrafında dönmesini isteyen kadın. Bir ilişki paylaşmak demektir. Fedakarlık, anlayış, denge ve karşılıklı emek ister. Ama bazı kadınlar vardır ki sadece almak ister, vermeyi ise bir lütuf gibi görür. Onlar için önemli olan senin ne hissettiğin değil, onların ne beklediğidir. Bir sorun çıktığında önce aynaya bakmazlar, hemen suçlayacak birini ararlar. Genellikle de bu kişi sensin. Çünkü kendi merkezinde duran biri başkasının sınırına saygı duymaz. Ve bir kadın kendini merkeze koyduğunda senin alanını daraltır, senin kimliğini silikleştirir. Allah insanı eş olarak yaratır. Ne biri diğerinden üstün, ne de biri sadece diğerinin hizmetinde. Ama bazı kadınlar ilişkiyi ortaklık değil, hakimiyet olarak görür. Duygularını senin üzerinde bir baskı aracına çevirir. Seni sevdikçe değil, seni yönetebildikçe mutlu olur. Bu tarz bir kadınla birlikte olmak, sürekli kendini açıklamak zorunda kalmak gibidir. Neyi neden yaptığını, neden sessiz kaldığını, neden yorulduğunu hep izah etmek zorunda kalırsın. Çünkü onun merkezinde sadece kendisi vardır. Ve sen onun duygularını incitmemek için kendi hislerinden vazgeçmeye başlarsın. Zamanla bu seni tüketir. Çünkü sen bir sevgi ararken bir sınavın içine çekilmişsindir. Kendini merkeze koyan biri seni hep yetmiyorsun duygusuna mahkum eder. Ne verirsen ver asla yeterli gelmez. Bir gün ona vakit ayırmadığın için suçlanırsın, başka bir gün yeterince anlayış göstermediğin için. Oysa sen de insansın. Yorulursun, susarsın, kendine çekilirsin. Ama o buna tahammül edemez. Çünkü onun için önemli olan senin hakikatin değil, onun beklentileridir. Bu tarz bir ilişki Allah'ın önerdiği dengeyi bozduğu gibi insanın iç dengesini de alt üst eder. Çünkü hayat bir kişinin etrafında dönmez. İlişki iki kişinin birbirini merkeze almasıyla güçlü olur. Ama bir taraf sadece kendi ihtiyaçlarını, kendi isteklerini, kendi duygularını önceliyorsa bu ortaklık zamanla tek kişilik bir oyuna dönüşür. Ve sen ne kadar çabalarsan çabala kendini hep eksik hissedersin. Unutma, Allah tevazuyu över, kibri yerer. Kendini merkeze koyan biriyle yaşamak her gün görünmeyen bir mücadele vermek gibidir. O yüzden sadece dış görünüşüne değil, Nasıl baktığına dikkat et. Hayata, insanlara, sana nasıl yaklaştığına. Çünkü bir kadın sadece kendini görüyorsa seni anlamaz. Seni anlamayan biriyle hayat kurmak ise yalnızlıktan farksızdır. 7. Haya duygusunu kaybetmiş, sınır bilmeyen kadın. Bir kadının en büyük ziyneti ne güzelliğidir ne zekası. Asıl zinet hayadır. Çünkü haya Allah korkusunun kalpte yer bulmuş halidir. Bir kadın hayalıysa bakışlarında bile edep vardır. Oturuşunda, konuşmasında, tavırlarında ölçü vardır. Ama haya gitmişse sınırlar silinir. Ne konuştuğunun, kiminle ne şekilde iletişim kurduğunun, nasıl göründüğünün önemi kalmaz. Böyle bir kadınla hayat kurmak sürekli içten içe huzursuz olmak demektir. Çünkü onun gözünde ne senin rahatsızlığının bir anlamı vardır ne de Allah'ın çizdiği ölçülerin bir ağırlığı. Haya sadece giyimde değil, ruhta başlar. Kalbi örtüsüz olan bir kadının dışı da zamanla açılır. Başta sadece sosyal çevrede daha rahat olmak ister, sonra bu rahatlık ihmale dönüşür. Sen bir şey söylediğinde seni kısıtlamakla, baskı kurmakla suçlar. Ben buyum der. Oysa iman insanın her istediğini yapmaması gerektiğini öğretir. Haya işte bu duruşun adıdır. Allah'a saygı duyan biri kendine çeki düzen verir. Ama haya duygusunu kaybetmiş bir kadın özgürlük adı altında her sınırı zorlar. Sosyal medyada ne paylaştığına, kimlerle nasıl konuştuğuna dikkat etmeyen biri senin mahremiyetini de korumaz. Çünkü kendini teşhir etmeyi marifet sayar. İnsanların gözü önünde olmak, dikkat çekmek onun için bir başarı gibidir. Oysa Allah kadını örtüyle, vakar ile, zarafet ile yüceltmiştir. Bir kadın kendini değersiz bakışlara açık hale getiriyorsa, bu onun kendi değerini yanlış yerde aradığını gösterir. Senin gibi biri ise değerini Allah katında bilmek ister. Gözünü haramdan sakınmak ister. Kendini değil, ahiretini öncelik yapmak ister. Zamanla bu farklar derinleşir. Onun rahatlığı senin huzurunu kaçırır. Uyarırsın, değişmez. Geri çekilirsin, anlamaz. En sonunda ya sen susarsın ya da inancından taviz verirsin. İkisi de seni Allah'tan uzaklaştırır. O yüzden dış güzelliğe aldanma. Göz alıcı olabilir ama gözleri Allah'tan korkmuyorsa bu sana hayır getirmez. Haya bir ölçüdür, bir sınırdır, bir korunaktır. Bir kadın bu duyguyu yitirmişse onunla aynı hayatı paylaşmak seni de savunmasız bırakır. Çünkü insan en çok yakınındakinden etkilenir. Eğer hayatına aldığın kişi Allah'tan utanmıyorsa bir gün senin de utanma duygunu köreltir. Bu yüzden dua ederken sadece seveceğin bir eş isteme. Haya sahibi, Allah'tan korkan, edebiyle seni Allah'a yaklaştıran bir eş iste. Çünkü gerçek huzur Allah korkusunun olduğu yerde yaşanır. Hayanın olduğu evde bereket olur. O bereketi kaybetmek görünmeyen en büyük yoksulluktur.
Hayatını alacağın insan sadece seni değil, ahiretini de etkiler. Güzellik geçer, gençlik biter ama Allah korkusu ve haya kalır. O yüzden sadece gözünle değil, imanla seç. Çünkü doğru insan seni dünyada da kurtarır, ahirette de. Bu video sana dokunduysa kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya bir dua, bir fikir ya da sadece ben buradayım diyebileceğin bir yorum bırakmayı unutma. Belki senin yazdığın bir cümle bir başka kalbe ilaç olur.